Bir saatlik kavuşma, bir ömürlük hasret. Bugün Ankara'daki açık cezaevinde yatan bir yakınımı ziyaret ettim. Belki de ölümden önce ibretle görülmesi gereken bir yer. Acı ama gerçek. Görüş günüydü. Bekleme alanında etrafı gözlemledim. Fotoğrafçı ve gazeteci olmam nedeniyle her şeyi geniş bir perspektiften gördüm. Bizim gibi yakınlarını görmeye gelenler vardı. Kimi babasını, kimi evladını, kimi kardeşini bekliyordu. Say say bitmez. Görüş saati normalde 9'du ama biraz gecikti. Mahkum yakınları heyecan içinde bekliyordu. Yanımdaki bir gardiyana sordum. Ne zaman başlayacak? Saat 10 gibi. Bekleyiş uzadıkça zaman ağırlaştı. Bir saatlik görüş için saatler süren bir heyecan. Sonunda o an geldi. Kapılar açıldı, mahkumlar sevdikleriyle kucaklaştı. Hasret gözyaşları sel oldu. Bir saat boyunca zaman durdu. Sonra beklenen o ses duyuldu. Görüş sona erdi. Az önce mutluluktan gözyaşı dökenler şimdi ayrılığın hüznüyle ağlıyordu. Sevdiklerine doyamadan bir dahaki görüş gününe kadar içlerinde bir boşlukla geri dönüyorlardı. Dostlar, sevdiklerinizin kıymetini bilin. Onlara daha fazla vakit ayırmanın bir yolunu bulun. Hayat hızlı akıyor ve bugün olduğunuz noktanın yarın çok farklı bir yer olabileceğini unutmayın. Bugün Ankara'dan bana kalan bunlar.